Nasıl görüntü? Evet. Kaç kişi daha önce mangalda, mermerde böyle tavuk yemedi? Hiç kimse yemedi mi? <laughs> Evet. <laughs> Ya bir kaybınız yok, şimdi yiyeceksiniz işte nasip olsa. Ayletme beni, söyletme beni, ayletme beni, söyletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni. Evet sevgili seyirciler, bugün Karaman'ın Çoğlu köyünde Şehit İshak Sağlamoğlu İlkokulu Ortaokulu'nun önünde Çoğlu Merkez Camii İmamı Hasan Hüseyin İşcan organizatörlüğünde, evet, Çoğlu'muzun 60 tane gencini mermer üstü tavukla buluşturacağız. Evet, okulumuzun önünde 2017 Ramazan'ın son 5. gününde hep beraber iftar yapacağız.
Akşama nasip olursa Çoğlu köyünün bütün gençleri burada akşam iftar yapacak.
He, 60 tane genç.
60, 70'te geçer, 80, belki şu anda gelecek olan 60-70 kişi.
He, He, köy deyip geçiyoruz ama demek ki 60-70 tane genç var mı burada?
75 tane.
Evet, Çoğlu köyünün gençlerini şu sıkılayan tavukla buluşturacağız bu akşam inşallah, değil mi?
Ya var ya, var ya, var ya. İnşallah, inşallah hocam, inşallah. İnşallah.
Evet.
Allah razı olsun, gençler bizi kırmadılar. Hepsi iftar, hep beraber iftar yapalım diye beraber iftar yapıyoruz.
Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir.
Helal olsun.
Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir.
Helal olsun.
Lokman Hekim gelse yaram azdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur.
Alkış yapalım da kuvvet ya hocam.
Nazlı yarın hayali karşımda durur.
Varım.
Hay yaşa, yarasın gençlere.
Vallahi müthiş pişti abi.
Oo, işte bu tam 10 numara oldu ya.
Vallahi müthiş pişti.
Sevgilim seni unutmak, mümkün mü sevgilim seni unutmak? Dalıyor gözlerim arar maziyi, hayalin karşımda duruyor şimdi. Yalvardım Allah'ıma kavuştur bizi. Mümkün mü sevgilim beni unut?
Sen daha önce yedin mi hiç mermer üstü tavuk? İlk kez mi yiyeceksin? <laughs> İyi, çok güzel.
Dağlar taşlar gül misali, bir gün olur tozabilir. İnsanoğlu gül misali, bir gün olur ölebilir. İnsanoğlu gül misali, bir gün olur solabilir. Bu can bana emanettir, bir gün olur uçabilir. Dünya malı bir zillettir, bir gün olur gidebilir. Dünya malı bir zillettir, ancak amel kalabilir.
Evet, alkış yok mu? Evet. <laughs> Dileğe sağlık Süleyman, sağ olasın.
Shuka, chini, kupe, tamu. Uko mbyutse mu gitondo ni wowe umenya uko naraye. Shuka. You better than them, sinatuma mva iruhande.
Uramfitinga, no one knows that. Mbona wihariye, ibyo nkorera mbona ntandi nabibonye. I wanna give you more, more, more loving. Ibintu tubikure roko, dutwike tugere international. Same way, make me feel international. Na mikino ku byo nkora, ku bukungu nushaka unyite Kongo. Bado sijaanza, sijaanza. Oya we Sara, sijaanza, sijaanza. Baby bado sijaanza, sijaanza. Oya we Sara, sijaanza. Ndakomeza neza. Uyu munsi ndakomeza neza. Shuka, chini, kupe, tamu. Shuka, chini, kupe, tamu. Sishaka kumva impande, kugumana nanjye niyo ndoto. Iyo uri kumwe nanjye, geraho nk'ukuri nkabura indimi mvuga. Shigame dundi dolo, indoro. I wanna dundi dolo, iyo ndoro. Shigame dundi dolo, indoro. I wanna dundi dolo, iyo ndoro. Go down low, go down low. Shuka, nukuri mbona urenze Madonna. Shuka, go down low, go down low. Shuka, nukuri mbona urenze Madonna. Shuka, bado sijaanza, sijaanza. Oya we Sara, sijaanza, sijaanza. Baby bado sijaanza, sijaanza. Oya we Sara, sijaanza. Ndakomeza neza. Uyu munsi ndakomeza neza. Shuka, chini, kupe, tamu. Shuka, chini, kupe, tamu. Go down low, go down low. Nukuri mbona urenze Madonna. Go down low, go down low. Nukuri mbona urenze Madonna. Ndakomeza neza. Uyu munsi ndakomeza neza. Shuka, chini, kupe, Tamu, shuka, chini. Gentle. Shuka, chini, kupe, tamu. Uko mbyutse mu gitondo ni wowe umenya uko naraye. Shuka. You better than them, sinatuma mva iruhande. Uramfitinga, no one knows that. Mbona wihariye, ibyo nkorera mbona ntandi nabibonye. I wanna give you more, more, more loving. Ibintu tubikure roko, dutwike tugere international. Same way, make me feel international. Na mikino ku byo nkora, ku bukungu nushaka unyite Kongo. Bado sijaanza, sijaanza. Oya we Sara, sijaanza, sijaanza. Baby bado sijaanza, sijaanza. Oya we Sara, sijaanza. Ndakomeza neza. Uyu munsi.
Yapanların ellerine sağlık.
Nasıl? Tavuk nasıldı?
Her şey çok güzeldi. Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olun. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Musa Erkılıçoğlu.
Musa Erkılıçoğlu. Sağ olun. Afiyet şeker olsun.
Güzel hocam, inşallah bunun devamı gelir inşallah. Gerçekten soğuk olmasaydı, soğuk biraz sıkıntı oldu yani.
O da tuzu biberi ya.
Çok çok güzel. İnşallah, inşallah bundan sonra devamı gelir.
İnşallah. Siz kaç veriyorsunuz 10 üzerinden?
Hocam, 10 üzerinden 10 veriyorum ben. İnşallah devamı gelir. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum.
İnşallah, sağ olasın. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Cafer Şenüysal.
Cafer, siz?
Ali İbrahim Şişkin.
<laughs>
Yönetim de ya.
Evet, siz?
Yönetim.
Siz?
Ben normal vatandaş.
Evet, hadi ben, tamam, sağ olun. Nasıl, hoşuna gitti mi iftar?
Allah razı olsun. Güzel bir sohbetti, iyi oldu.
Kaç verdin 10 üzerinden?
10 üzerinden 10 hocam. Daha ne bekleyelim ki yani? Sohbetimiz iyi.
Yemek nasıldı?
Ellerinize sağlık. Güzeldi.
Yemek de güzel değil mi?
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Afiyet olsun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Musa Akkurt.
Musa Akkurt. Evet, sağ olasınız. Afiyet şeker olsun.
Allah razı olsun.
Bu sene de bol etkinlik yaptınız maşallah. Hem yağmur duasıdır, şükür etkinliğidir.
Sizlerle beraber, hep beraber inşallah hep beraber bir etkinlik oldu yani. Çok güzel bir etkinlik oldu.
Evet, çok güzel. Yani bu
Böyle bir etkinliği gençlerle beraber yapmak bize ayrı bir gurur veriyor hocam.
Evet.
Çok güzel bir program oldu şu an. Allah razı olsun.
Allah yapandan yaptırana, vurandan Allah razı olsun. Hepimiz için.
Emeğe geçenlerden, Maddi ve manevi katkı sağlayanlardan,
Amin inşallah.
Herkesten Allah razı olsun.
Ramazan mübarek günde herkesten Allah razı olsun.
Sağ olun hocam.
Sizler için, Sizlerin de emeklerinize, ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Çok güzel oldu.
Sağ olun. Okulumuzun önünde iyi bir program oldu hocam.
Siz de bize ev sahipliği yaptınız.
Gerçekten.
Sağ olun.
Biz de onurlandık. Sağ olun.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun. Sağ olun. Bu programda maddi manevi destek sağlayanlara, Zeynep teyzeye, Ayşe teyzeye ellerine sağlık. Buradan da yeni camimizin hocası 2010 yılında giden Mustafa Özakın hocamıza teşekkür ederiz. Bizlere yardımcı oldu bazı konularda. Emeği geçenlere de ikramda bulunanlar herkesten Allah razı olsun.
Sağ olun hocam, size de sağ olun.
Hey, call me that's by you, again, Tupac sign, like king on the head. G, G, G.